Yani bence rektörün çıkıp koltuğundan vazgeçmesi gerekiyor.
Ülkenin %90'ı terörist olmuş.
Zaten bak işsizlik var. Geldiler mahvetti biber gazıyla bizi. Millet zaten çok ters usta. Millet birbirini vuracak artık 3-5 kuruş için. Dün sadece bir tane yağ parasına çalıştım.
Kardeşimle kavga ettim bir tane zeytin için.
Elektrik parası başına geliyor. İçinde hiçbir şey yok. Zeytin yok evde. Turistler gelmezse o zeytini bile bulamayız. Dolabı da satacağım. Bizim sigortamız bile yok. Biz hastaneye bile, yeşil kartım bile yok benim. Allah'a emanet yaşıyorum. Şu an yaşantımız çok kötü. Evladım ölsün çok kötü. Vallahi billahi.
Bugün seçim olsa hangi partiye oy verirsin?
AK Parti. AK Parti.
Şimdi bu biliyorsun son bir aydır işte Boğaziçi Üniversitesi'ndeki rektörden dolayı olaylar gitgide artıyor.
Evet.
Bu olaylar hakkında düşüncen neler?
Evet.
Ne oluyor?
Ya zaten ülke sancılı dönem geçiriyor. Bunun üzerine böyle bir şeyin yaşanması çok kötü. Yani bundan herkes rahatsız. Yani her siyasi görüşteki vatandaş rahatsız aslında. Sağcısı, solcusu, muhafazakarı veya inançsızı fark etmiyor. Herkes rahatsız. Ama gençlerin dinlenmesi lazım özünde. Yani neden böyle bir şey istiyorsunuz veya istemiyorsunuz? Onlara sormak lazım. Çünkü oranın sakinleri onlar. Onlar orada hayatlarını devam ettiriyor. Ama bakalım ne olacak? Ben de çok merak ediyorum.
Peki bu durumlar nasıl durulur?
Yani bence rektörün çıkıp koltuğundan vazgeçmesi gerekiyor. Eğer sonuçta ben mesela en basitten düşünürsek bir apartmana yönetici olarak adaylığımı koyduysam, ben orada yönetici olarak istenmiyorsam çekilirim. Bu kadar basit. Anladın mı? Bunun bir sebebi vardır. Ya o işimi yapamıyorumdur ya başka bir sebebi vardır. Bir şekilde çekilirim yani. Bu da bir erdem. Daha erdemli davranması gerekiyor.
Melih Bulu demiş ki yani ben böyle olacağını öngörüyordum. Bu süreç 6 ay kadar sürecek ama herhangi bir şekilde istifa etmeyi düşünmüyorum.
Yani bu ancak buna ne deriz? Koltuk sevdası deriz ya. Ülkenin
Ya gerçi daha yeni atandı ama işte dediğim gibi koltuk sevdası.
<laughs> Aynen.
Artık burada kalmak istiyorum.
Aynen öyle.
Peki bu olaylar ikinci bir gezi olur mu abi?
Ya çok zor çünkü onun ruhu çok farklıydı, bunun ruhu biraz daha farklı. Ya çok provoke ediliyor, Gezi de aynı şekilde provoke edildi.
Ya zaten gezi de masumane başlamıştı ama çok farklı hale aldı.
Aynen, kesinlikle çok daha kötü yerlere gitti. Yani yine aynı şeyler olacağını bildiği için gençler böyle bir süreç olacağını sanmıyorum. Yani daha yüzeysel bir durum aslında bu. Sadece Boğaziçi ile alakalı bir durum şu an gördüğümüz olay. Diğeri daha genel bir durumdu. O yüzden Gezi gibi olacağını sanmıyorum.
Erken seçim muhabbeti olmalı mı olmamalı mı?
Ya bence olmalı. Çünkü herkeste bir yılmışlık var. Sonuçta halkın kararı olacak bu. Yine aynı şekilde hükümet devam ederse, iktidar devam ederse oy çokluğuyla herkes <laughs> saygı duymak zorunda kalacak. Ama bir erken seçim olmalı. Gerçekten yani ülkenin genel durumu iyi görünmüyor.
Peki seçim olsa hangi parti? Şu an mesela bugün seçim var ve gidiyorsun sandığa, hangi partiye oy kullanırsın ve hangi cenaha?
Yani bilmiyorum ki o seçim zamanı yaklaştığında konuşulanlara bağlı. Gerçi hiç konuşulanlar tutmuyor seçimden sonra, her şey unutuluyor ama yine bir umut deyip o gün bakmak gerekiyor. Yani şu an çok kararsızım. Ama şu anki hükümete vermeyeceğim, açık ve net ortada yani.
Yapılan eylemleri destekliyor musunuz? Doğru buluyor musunuz?
Destekliyorum. Onlar bizim ülkemizin gençleri. Pırıl pırıl gençler. Bu ülkeye bu çocukları küstürürsek ciddi bir beyin göçü yaşarız. Bu yüzden rektörün hemen istifa etmesi gerekiyor. Eğer onurluysa.
Peki Cumhurbaşkanımız şöyle bir açıklamada bulundu. Siz öğrencisiniz, terörist değil misiniz Bu derecede bir açıklamada bulundu. Duydunuz mu bunu? Duyduysanız katılıyor musunuz?
Biz doktorlar terörist. Bir sabah kalkıyoruz, çiftçi terörist. Bir sabah kalkıyoruz, millet terörist. Bu sabah da kalktık, öğrenciler terörist. Ülkenin %90'ı terörist olmuş. Bak birader, bu ülke kozmopolit bir ülke. Kimi vatanını devrimci sever, kimi vatanını dinci sever, kimi vatanını ülkücü sever ama vatanını sever. Sayın Cumhurbaşkanı'na buradan bir mesaj vermek istiyorum. Eğer kalkınmak istiyorsan üretime geri dön. Zamlarla bir yere varamazsın. Herkesi terörize ederek kimlik üzerinde insanları şeytanlaştırarak yargılayamazsın. Üretime geri dön.
Peki ikinci bir Gezi Parkı olayına dönecek diyorlar. Sizce döner mi dönmez mi?
Şiddet kötü bir şey. Yani ben isterim ki bu ülke zaten demokrat bir ülke. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu bir demokrasi var. Daha da ileri demokrasiye gidelim. Hatta şöyle bir şey olsun, ben meclisteki insanlara bile yargılama yolu açılsın. Çünkü bu nutukta şöyle söylüyor. Yetki vermiş olduğun insanlar bir gün senin vatanını satabilirler. Bu yüzden yargılama yolu açılsın ve ileri demokrasiye geçelim biz.
Anladım. Toparlıyorum. Sizce erken seçim olmalı mı?
Hemen yarın olmalı.
Peki bugün seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Bugün seçim olsa şu andaki mevcut hükümete oy vermeyeceğim kesin. Başka bir partiye, onu da vaatlerine göre, ciddiyetine göre bakacağız.
Boğaziçi'ne atanan rektörü doğru buluyor musunuz?
Boğaziçi anahtar.
Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör atandı. Bilginiz var mı?
Protesto oldu hani geçen gün.
Aha, evet.
Kadıköy'de. Ben oradaydım, biber gazı yedim boşu boşuna.
Evet.
Ben bilmiyorum. Ne yaptıkları ne ettikleri belli değil ama bence yanlış görüntüye. Zaten bak işsizlik var, korona var. Onlar bir de bunlarla uğraşıyor, ülke yapıyor. Ya kardeşim burada Boğaziçi Üniversitesi şeyine sesleniyorum. Ya yapmayın böyle şeyler. Bak biz işimizde gücümüzdeyiz. Biz burada ekmek yiyoruz. Ben Kadıköy'de çalışıyorum normalde. Geldiler mahvetti biber gazıyla biz. Olmaz yani böyle. Olmaz abi. Millet zaten çok ters usta. Anladın mı? Millet birbirini vuracak artık 3-5 kuruş için. Bak bunlar da benim adamlarım, kankalarım benim. He, bugün bana çalışacaklar Allah'ın izniyle. Eve para getireceğiz.
Yarın bana.
Peki o zaman size ve kankalara bir soru soralım. Ekonomiden memnun musunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Abi sana ben bir şey söyleyeyim.
Değiliz abi. Değiliz.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi? İnanmazsın. Dün sadece bir tane yağ parasına çalıştım. Ya ben sabah 9'dan akşam 9'a kadar.
Abi dolap evde tık tık ediyor, bozuldu. Hiçbir şey yok içinde.
Boşu boşuna, boşu boşuna çalışıyor yani dolapta. Gır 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 gır.
Abi dün kardeşimle kavga ettim. Bir tane zeytin için.
Yani bu dolap elektrik parası boşuna geliyor.
Öldürdüm çocuğu dayaktan.
İçinde hiçbir şey yok. Zeytin yok evde. Gır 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 boşu boşuna.
Abi şu adam evde çatı yok abi.
Kardeşinin ayağını et sanıp abi kardeşinin ayağını ısıran çocuk.
Ben burada şu Allah'ın izniyle korona bitsin. Şu turistler gelsin. Biz de ekmeğimize bakalım. Son bir ay şansımız kaldı. Bir ay daha aç kalabiliriz. Bir ay daha aç kalabiliriz. Eğer bu turistler gelmezse,
Bravo!
o zeytini bile bulamayız. Dolabı da satacağım.
Peki asgari ücrete zam yapıldı birkaç ay önce. Yeterli mi sizce?
Benim asgari ücret çalışmıyoruz. Biz böyle bak mendil satıyoruz abicim. Mendil satıyoruz. Bizim sigortamız bile yok. Biz hastaneye bile, yeşil kartım bile yok benim. Allah'a emanet yaşıyorum ben.
Ölecek adam, ölecek.
Ben şimdikini hastalansam bir şey olsa Allah muhafaza ben kaldım.
Öldü.
O hastaneden ben dışarı çıkamayacağım birader ben. Kaldım yani. Allah bize yardımcımız olsun. 3-5 kuruş kazanıyor. Bu şu an yaşantımız çok kötü. Evladım ölsün çok kötü. Vallahi billahi. Biz yani eve ekmek getiriyoruz. 600 milyon doğalgaz parası geldi, inanmazsın.
Nasıl senin şansın kötü?
Nasıl kötü?
Bak sağlığın yerinde her çalışıyorsun.
Ha, Allah'a şükür abicim, evden atacaklar beni. Anlamıyor musun?
Atsınlar, sokakta kal.
2 aydan beri kirayı ödeyemiyorum ben.
Tamam ödeme.
1500 lira kiram var. Ne gelirim var ne bir şey.
Öl, ölünü gör. Hadi küfür etmeyin hadi.
Sadece sen öleceksen öl. Bizi getirme yanında kardeşim.
Peki yarın bugün seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti.
AK Parti. AK Parti.
Poyrazoğlu.
Biz buradan Tayyip Baba'ya sesleniyoruz. Allah rızası için Tayyip Baba bak. Selamsız halkı sana her zaman atıyor Tayyip Baba. Lütfen seni selamsıza bekliyoruz babacığım. Lütfen baba. Seni selamsıza bekliyoruz. Bak bu gençler senin arkanda baba, rahat ol.
Arkandayız reis.
Dur bir dur dur.
7'den 70'e arkandayız.
Dur. Alayına gider baba. Senin arkandayız biz babacığım.
Öl de öl de öl de ölelim de.
Evet.
Öl de ölelim baba.
En büyük mafya Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan başka yok.
Devlet her zaman 18 yaşında abi. Biz uğraşamayız da. Bizim edimiz ne budumuz da zaten reis.
Teşekkür ederim. Yayınlayabilir miyiz bunu hocam?
Hangi kanal olacak abi bu?
Yayınlayabilirsin kardeşim. Hangi kanal bu?
Bu YouTube TV Sortu. Biz de daha yeni başladık.
TV Sorti abi. Hemen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hemen şuradan aşağıdan takip butonuna basın. Sizi seviyoruz. Hasta roman çocukları burada.